Merhaba çocuklar. Ben Soğanlık Orta Mahalle Kreşi'nden Çağla Öğretmen. Uzaktan eğitim videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte Türkçe müzik ve sanat etkinliği yapacağız. Etkinliğimize geçmeden önce annelerimizle ilgili kısa bir sohbet edelim sizinle. Annelerimiz bizi dünyaya getiren, bize emek veren, bizi sevgiyle büyüten kişilerdir. Gerektiği yerde fedakarlık gösteren, hastalandığımızda sabaha kadar bizim başımızda bekleyen kişilere anne deriz. Annelerimizi çok sevdiğimiz için Anneler Günü kartı tasarlayıp Anneler Günü'nü ona hediye edebiliriz. Ve arkasına babalarımızdan yardım alarak annenize söylemek istediğiniz bir sözü karta yazabilirsiniz. Bir de gelin şimdi hep birlikte annelerimize Benim Annem Güzel Annem şarkısını söyleyerek annelerimize armağan edelim. Hazırsanız şarkımıza başlayabiliriz. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Şarkımızı da annelerimize armağan edebiliriz. Evet çocuklar, Anneler Gününüz kutlu olsun. Annelerimizin gününü kutlamayı unutmayalım. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar sevgiyle kalın. Hoşça kalın.